Şimdi sporumu yaptım ve çok güzel terledim. Eliptik yaptım. elli dakika beş yüz elli kalori yaktım. Zaten bakar mısınız terledim. Oh, şimdi de şu atkılı fırçasıyla bacaklarımı fırçalayacağım. Aşağıdan yukarı doğru, kan akışına doğru yani yapacağım. Daha yeni başladım. Yani yeni yeni başladım ama internette de görüyorum. Gerçekten çok fazla etkisi var. En başta bacakları sıkılaştırmaya, selülitleri gidermeye, o batıkları almaya fazla etkisi var. O yüzden yapmaya başlayacağım. Bunu yaptıktan sonra da mutfağımı toplayacağım. Bugün iki tane tarif çekeceğim. Ee, ne yapacağım diye sorarsanız bir tanesi granola. Yani ev yapımı granola yapacağız. Böyle yoğurtlara, sütlere işte katmak için tatlarda bile kullanabiliriz. Diğeri de e, fit bir gofret yapacağız. Sadece iki malzemeli gofret ve şeker ilavesiz. Onu da yapacağız. Malzemelerimi çıkardım. Şurada biraz çiğ badem, kuru üzüm, damla çikolata, bitter, yulaf, tarçın ve pekmez. Şöyle bir granola yapacağız. Pişirme kağıdımı çıkardım. Tripodumu ayarladım. Bakın nasıl çekiyor. Gayet güzel çekiyor. Granolam hazır. on dakika piştikten sonra bir aldım. Böyle biraz karıştırdım ve iki yemek kaşığı bal da ekledim. Yani iki yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı pekmez. Bal da çünkü kızartıyor. Siz istiyorsanız direkt balla yapabilirsiniz. Şuna bakar mısınız? Badem muhteşem oldu. Badem sert ya, bir de böyle kavruldu fırında. O yüzden kıtır kıtır oldu. Ama diğerleri de ben bayağı beğendim. Badem, fındık, e, kuru üzüm bence yeterli. Tadı enfes oldu. Ben böyle iki yemek kaşığı yoğurtlarda, sabah kahvaltılarda kullanacağım. Reels'ını da çektim. Instagram'dan da <laughs> hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Çok güzel tarifler veriyorum. Şimdi fit gofret yaptım. Onu Instagram'a saklıyorum ama o da şu an dolapta donuyor. Sadece iki üç malzemeli, şeker ilavesiz inanılmaz güzel bir fit gofret. Kıtır kıtır olacak o da. Arkadaşlar İzmir'den gelirken annem bana bu English Home'dan aldığı bardakları vermişti. Şimdi makineye atıyorum. Gerçekten çok güzel. Ben bunlarla böyle kahve, işte içecekler yapmayı düşünüyorum. Böyle sağlıklı fit limonatalar, meyveli sodalar, şeker ilavesiz kahveler yapmak istiyorum. Onların da tarifini paylaşacağım Reels'ta. Şimdi şunlara makine atayım yıkayayım ama çok ben böyle soft sade şeyleri de çok seviyorum. Süslü püslü de seviyorum, sade de seviyorum. Şimdi makine atıyorum ve mutfağımı güzel bir şekilde temizleyeceğim, düzenliyorum.
Oh, yoruldum. Sabah sizi bıraktım. Yere tekrar gel-, geri geldik. Sabahleyin sizi bıraktım. Ondan sonra neler neler yaptım. Sporumu yaptım. Spordan sonra mutfağı işte tamamen toparladım. Ocağı sildim, düzenledim. Odaları düzenledim, süpürge açtım, işte banyoyu falan temizledim derken gerçekten yoruldum ve bunun yanı sıra iki tane de tarif çektim. Bir tanesini biliyorsunuz zaten, granola'yı size gösterdim. Bir tane de fit gofret yaptım. Ara öğünde de onu yedim bu arada. Size gösteremedim çünkü gerçekten böyle canım bir şeyler yemek istedi. Hızlı kahve bile yapmadım. Sadece onu yedim. E, iki tane, üç tane yedim. İki tane çikolatalı, bir tane çilekli yedim. Zaten küçük. E, biraz dolapta bir saat falan dinlendiriyorsunuz ama biraz donduktan sonra çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oldu böyle. Hatta Reels'ını falan çektim, atacağım. Böyle bıçakla kesiyorum. Arasından çilek fışkırıyor. Bıçakla kesiyorum. Arasından fıstık ezmesi fışkırıyor. İstiyorsanız sade de yapabilirsiniz. Üç çeşitli ben yaptım. Şimdi akşam yemeği için kendime çok güzel bir yemek yapacağım. Çok güzel bir salata yapacağım. Ama yemek gibi olacak. İçinde yok yok yani. Şimdi buğdayım haşlanıyor. Bir çay bardağı buğday haşladım. Haşlanmış nohut almıştım paketli, o var. Semizotunu kullanacağız. Sonra içine bir iki üç malzeme daha koyacağız. Şimdi semizotunu temizlemeye geldim. Yemeğimi yedikten sonra tek bir işim bezelye kalıyor. Bezelyeyi de temizleyip buzluğa koymak. Ondan sonra artık off'um. Düzenli olunca yani her şey yetişince çok mutlu oluyorum. Şu an içim çok rahat. Vlog da çektim, iki tarif de çektim, spor da yaptım, sağlıklı beslendim. Akşam yemeği de aynı şekilde güzel yapacağım istediğim gibi. O yüzden böyle benim için e, rahatlatıcı Başak Burcu ol-, olmanın e, <laughs> şeyi de budur. Avantajı mı dezavantajı mı bilmiyorum. Düzenli olup her şeyi yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de öyle her şeyi yapmaya çalışıyorum açıkçası ve beni rahatlatıyor. Yani sadece yatıp Netflix'ten dizi film de açıp oturup hiçbir şey yapmayabilirdim. Ama o zaman kendimi çok rahat hissetmiyorum. Bugün bütün işlerimi halletmeye, temizliğimi yapmaya, spora adamıştım kendimi. Tarif çekmeye, hepsini de yaptım. Protein, sebze ve bakliyat üçü bir arada olan bir yemek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle temizliyorum. Biraz sirkeli suda bekletirim. Reels çekmek için hazırım. Akşam yemeğimi hazırladım. Çok dolu ama kalorisi çok düşük bir salata yapacağız. Şurada semizotum var. Burada bir çay bardağı haşlanmış nohut, bir çay bardağı haşlanmış buğday. Yani haşlanıp bir çay bardağı yapılıyor, öyle düşünün. Şurada iki yemek kaşığı mısır, iki üç tane kornişon turşusu, dört yemek kaşığı yoğurt, bir küçük domates. Burada da bir havucu soteledim. Yani şeyini, diriliğini öldürdüm. Ve kajun baharatı. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Yoğurt ve şu kajun baharatı hariç hepsini tabağa döküyorum, karıştırıyorum. Ekledim.
Şurada da kajun baharatlı yoğurdumu şimdi döküyorum ve hazır. Son halini göstereceğim. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Ağzım sulandı şu an. Muhteşem oldu. Biraz da nar ekşisi atmayı düşünüyorum. Gerçekten. Yani mutlaka deneyin. Pişman olmazsınız. Kalorisi çok düşük. Şurada taş çatlasın. iki yüz elli kalorilik bir akşam yemeği. Ben Reels çekerken tattım. Şöyle göstereyim size de. O kadar güzel ki o nar ekşisinin tadı, verdi mayhoşluk, semizotun tadı, mısırın, buğdayın, nohutun, havucun, domatesin hepsinin tadı çok güzel. Bana güveniyorsanız bugün verdiğim iki tarifi de deneyin. Hele bu salatayı mutlaka deneyin. Vazgeçilmeziniz olacak. Ben bayıldım. Sesi alalım. <laughs> Mutfağa götürelim. Bir tabak bitirdim. Şimdi de çay koydum ve artık keyif yapmak istiyorum. Yoruldum. Bugün de sağlıklı beslendim. Gayet güzel beslendim. Bu arada kilo verme döneminde gibi besleniyorum. Son bir kilom falan kaldı. Takıntılıyım yani. O bir kilo vermek istiyorum. Neden bilmiyorum. Aslında gayet iyiyim ama bazen bana böyle geliyor. Ee, o bir kiloyu verip yani neden aslında nedenini söyleyeyim. Yaz ayına gireceğimiz için evet, ister istemez İzmir'e gideceğim, tatil yapacağım. Yani korumada da rahat şeyler yenilebiliyor ama bazen böyle hani ölçü kaçırılabilir ya da dengelenemeyebilir. O yüzden böyle bir iki kilo daha az olup ona göre git gel yapmak istiyorum. Selamlar arkadaşlar. Açılışı yapmaktayım. Aslında şöyle, ben bugün vlog çekmeyecektim. Hiç aklımda yoktu. Markete gittim. Markete de şey diye gittim. İşte akşam yemeğine sebze yiyeyim dedim. İşte sebze bir şeyler alayım. Hatta annemle konuştum. Annem ki işte patlıcan alırım, bir kabak alırım, biber alırım, gelirim. Hani türlü tarzı bir şey yaparım falan diye böyle annemle konuştum. Sebze <laughs> alırım dedim ama markete gittim. Markete gidince insanın gözü dönüyor. Bazı şeyleri lüzumsuz alıyorsun ama tabii ki yeniliyor mu? Yeniliyor. Biraz ondan alayım, biraz bundan alayım, <laughs> biraz şundan alayım derken üç poşet doldurdum. Büyük bir alışveriş yapmadım ama orta halli bir alışveriş yapmışken de size göstereyim dedim. Bu arada şöyle bir not vereceğim. Çok wow bir sağlıklı market alışverişi olmadı. Birazcık abur cuburlar da var. Ama aldım neden diye sorarsanız yani bazen canım tatlı istiyor. E, ister istemez de böyle arada işte yani beş haftadır altı haftadır hiç çikolata yemiyorum. Yani altı haftada belki bir ya da iki kere çikolata yedim. Ama şu an dönemsel durumdan dolayı her gün böyle bir canım tatlı istiyor. Gene kendimi duraksatıyorum. Ama böyle porsiyonlu küçük çikolatalar falan aldım. Çünkü vücut ara ara ister diye, kalsın diye. Bir de canım böyle istedi nedense yani. Sadece böyle almak için aldım. Ne kadar sürede gider muamma. Belki bir ay sonra falan <laughs> bile yiyebilirim ama gözüm doysun diye aldım. Hem şeyi seviyorum. Böyle çekmecede olup yememek beni daha motive ediyor. Hani ev, evde olup yememek daha motive ediyor. Neyse şimdi size hemen hızlıca göstereyim. Sonra akşam yemeği hazırlığına girişeceğim. Çok güzel bir akşam yemeği yapacağım. Sağlıklı olacak. Bu arada dün aşı oldum. Onu da söyleyeyim. Video çekmedim. Ee, yani orada sadece story'de paylaştım. Kolum iyi. Sadece böyle biraz <laughs> kaldırınca Şuram hafif acıyor. O kadar ama bende bir şey yapmadı. Ateş falan hiçbir şey yapmadı. Gayet rahat bir şekilde dün uyudum. Bugün kalktım, spor yaptım hatta. Gayet kendimi iyi hissediyorum. BioNTech oldum, onu söyleyeyim. Bence yani gerçekten eğer aşı hakkınız varsa lütfen aşı olun. Korkmayın, kaçmayın. Yani virüsten daha kötü olacağını düşünmüyorum. Umarım en kısa sürede normalleşmeye geçeriz. Sevdiklerimize sarılmayı, onlarla birlikte oturmayı, kalabalık ortamlara girmeyi çok özledim. O yüzden bu bir e, bence farkındalık. Yani herkes aşı olmalı. Neyse, şu üzerimi bir çıkartayım, aldıklarımı göstereyim. Alışverişi gösterince de hep olay sizi nasıl koymam gerektiğini bulamıyorum. Ve gene yüksekte gibi kaldık ve sinir oluyorum böyle olunca. Kahvenin yanına çok güzel bir kurabiye yaptım. Unsuz kurabiye. Onun reels'ını çektim, paylaşacağım. Ama o kadar güzel oldu ki size anlatamam. Yani böyle tarifleri sürekli yapıyorum ve o bir iki tane yedim. Çok güzel bir şekilde tok tuttu. Bakın göstereyim mi? Brownie'ye benzedi hatta, onu çok sevdim. Bakın. Şöyle brownie gibi oldu. Domates aldım. Zaten benim olmazsa olmaz şöyle kokteyl domatesleri hem domates hem salatada hem de böyle kahvaltıda kullanıyorum. Kakao. Yani bu aralar çok tarif yaptığım için kakao benim bir numaralı yardımcım. Arkadaşlar şöyle sütlü Tadelle'nin bu şekersiz çikolatalarını aldım. Evet, tatlandırıcı var. seksen yedi kalori ama dediğim gibi böyle canım çok tatlı çektiği zaman gerçekten böyle birazcık çikolata yemek istiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Ee, ve kalorisinin seksen yedi kalori olması da güzel. Hani kilo verme döneminde o tatlı ihtiyacımı gidersin diye böyle beyni kandırmak aslında. Çünkü böyle iki yüz iki yüz elli kalorilik tatlılara ya da ne bileyim böyle daha ağır çikolatalara saldırmaktan ya da iki üç tane yemektense bir tane yiyeyim ama en azından tutsun midemi diye aldım. Şöyle Carrefour'un şu ıslak mendillerinden aldım üç tane. Çantama koymak için, arabaya koymak için, böyle işte ne bileyim bir şey yerken ya da bir şey bir yere değdikten sonra silmek için. Böyle vicdan rahatlığıyla ama alkolsüz bulamıyorum. Bunda da alkol ve paraben yokmuş. Ben alkollü istiyorum ama bulamadım. Tekrar bir kakao aldım. Bu arada ne aldım biliyor musunuz? Şöyle minik bir kavun aldım. Ta en küçüğünü seçtim kendim için. Canım da bu aralar kavun istiyordu. Karpuza doydum. Birazcık da kavun yemek istiyorum. O yüzden meyvem çok yoktu. Kavun aldım. Ee, size birazcık laf etmeyin, küserim bak. Ebru hemen paketli ürünler almışsın demeyin. Evet aldım birazcık. Çünkü diyorum ya dönemsel durum, durumdan dolayı canım istiyor. Yemesem de böyle bir bulunsun istedim. Şöyle karamel sos aldım. Bayağıdır yoktu. Böyle işte şey düşünüyorum. Ara ara e, bir porsiyon elli sekiz kaloriymiş. Böyle mesela muzun üzerine böyle bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı sıkıp böyle beynimi kandırmak aslında. Karamele de çok aşığım biliyorsunuz. Sonra şu Canga'nın şu Gold'unu aldım. Ben hiç denemedim. Şöyle içi dolgulu. Ben bundan bir tane yemiştim. Beğenmiştim. Böyle kalsın çayla falan arada iki tane falan ölçülü bir şekilde yerim diye düşünüyorum korumaya geçtiğimde.
Sonra ne aldım biliyor musunuz? Patates aldım arkadaşlar. Bu böyle baharatlı tırtık demiş. Ben patatesi bu arada kızartma yapmıyorum. Böyle fırında bir porsiyon patates koyuyorum ve on beş yirmi dakika sonra aynı kızartma gibi gerçekten çok güzel oluyor. Bir deneyin, pişman olmazsınız. Hem yağlı yememiş oluyorum hem yağla uğraşmamış oluyorum. O yüzden fırın çok mantıklı. üç dört tane havuç aldım. Ve sonunda şöyle mısır aldım. Şimdi ben bunları bugün ya da yarın yaparım. üç tane var, olmadı buzluğa atacağım. Buzlukta da kalsa sonra canım isteyince çıkartırım. Taptaze hiçbir şey olmuyor. Mısır aldım. Taze fasulye aldım. Yarın falan yaparım diye düşünüyorum. Benim en sevdiğim sebze yemeği taze fasulye zaten. Yani kabak aldım. Bu akşam yemeğinde kullanacağım. üç tane limon. Hmm, sonra şöyle kabartma tozu aldım tarifler için. Kurabiye falan yapmayı düşünüyorum. Kurabiye. Ee, bir de şu etimeyi aldım. Ben bunu çok seviyorum. Yani ekmek yerine genelde bunları tüketiyorum. Üzerine peynir sürüyorum, domates koyuyorum ya da işte zeytin sürülebilir, e, çemen sürüyorum ya da tam tersi tahin pekmez sürüyorum, bal sürüyorum. Hem böyle hem tatlı hem tuzlu kahvaltılarda ya da ara öğünlerde çok güzel oluyor. Beyni kandırmakla ilgili bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de şunu aldım. Bunlar böyle çok minik. Size göstereyim. Bakın içinde bu kadar böyle mini çıkıyor. Böyle canım tatlı çikolata istediğinde böyle küçük yemek için aldım. Bunlar çok minik böyle. Albenisi ve metrosu da var. Ya diyorum ya, beyni kandırmak için mesela kahvenin yanında şundan iki tane yesem çikolata yedim mi yedim. Aynı mantık. İki çatal yesem de aynı, iki tabak yesem de aynı. Bakın markalarda bunun üzerine çalışıyor belli ki. Yani şundan bir bütününü de yesem şu gofretin tadını alacağım. Bundan küçük de yesem gofretin tadını alacağım. O yüzden böyle kendimi kandırmak için de aldım bulunsun diye. Böyle çok canım tatlı istediği zaman da böyle hani kahve yanında çikolata yemiş hissi versin. Daha fazla şey saldırmak yerine. Bir de şundan aldım. Bunda da aynı mantık. Bu böyle minik minik oluyor ya kahvenin yanında tüketmek için. Hatta şey yaptım. Ee, Instagram'da da paylaştım. Arkadaşlar bunun tam buğday bisküvisinin kalorisi iki üç kalori daha fazla. Böyle tam buğdaylı olup yiyebilirim gibi düşünmemek gerekiyor. Tam buğdaylı istediğim gibi yiyebilirim diye bir şey yok. Aynı kalori. Hatta iki kalori daha fazlaydı tam buğdaylı. Ben de bunu aldım. Bunun tadı daha güzel çünkü <laughs> niye tam buğdaylıyım? Sonra mantar aldım. Sağlık şeylere geri dönebiliriz. Yarın kahvaltıda belki yaparım diye düşündüm. Sonra karbonat aldım. Annem böyle pişi falan yaparken karbonat kullanıyor. Belki annem gelir ya da ben pişi yapmak isterim ya da farklı bir şey de kullanırım. Karbonat iyi oluyor. Şöyle iki tane roka aldım. Güzel bir salata yaparız akşama. Bir tane <laughs> patlıcan. Ve şöyle biber aldım. Ben böyle sivri biber çok seviyorum. Çıtır çıtır yemeği hem kahvaltıda hem de yemeklerde kullanmak için. İşte mantarda falan da. Yoğurt aldım arkadaşlar. Bu aralar Sekin şu çiftlik yoğurdunu çok beğeniyorum. Böyle muhallebi gibi o kadar güzel tadı var ki o yüzden bunu sevdim. Süzme yoğurt almıyorsam Sekin bu çiftlik yoğurdunu alıyorum. Ve sodanın hası Beypazarı, Ankara. <laughs> O yüzden ben bu sodayı çok beğendim. Bunu aldım. En güzel soda bu Beypazarı, bulmuşken de alayım dedim. Ama sodyum oranına dikkat edin. Bunun sodyumu da yüz otuz sekiz, gayet düşük bir sodyum oranı var. Kızılay'ın çok fazla, onu kullanmayın. üç tane de kırmızı biber aldım.
Ve son olarak da süt aldım yarım yağlı. Carrefour'da organik sütler üç buçuk liraydı arkadaşlar. Bu arada çok şaşırdım. Bu dört küsür. Eğer böyle hala bitmemişse mutlaka bakın. üç buçuk liraya organik süt satıyorlar. Neyse, aldıklarım bu kadar. Şimdi akşam yemeği hazırlığına geçeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Patlıcan, kabak, kırmızı biber, yeşil biber, havuç. Bir de kıyma kullanacağım galiba. Şöyle çok güzel, sağlıklı bir türlü, yani sağlıklı bir yemek yapacağım. Türlü yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar beş altı dakikadır oturuyorum ve üşendim, <laughs> yapamadım. Şimdi şöyle müzik açıp enerjimi yükselteceğim ve eski müzikleri çok seviyorum. Feridun Düzağaç'ın bir müziğini açacağım. Ondan sonra değişir tabii, ne açarım bilmiyorum.
Gel tanışalım önce. Ben kısaca
Şöyle.
Orta yerinde bu nasıl bir cumhuriyet? Seninki nasıl bir hakimiyet? Ben anlamadım, sustum.
Şöyle biber, havuç, patlıcan, kırmızı biber ve kabak. Böyle yıkadım güzelce. Şimdi keseceğim. Birazcık şöyle küçük kıymam da vardı ama sanırım kıyma koymayacağım. Çünkü zaten yani bu bir kişi için bile bayağı çıkacak.
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night.
Kargolarım geldi, yaşasın. Şimdi hepsini deneyeceğim. Ama size de göstereyim. Çok... İlk elbisem bu. Ay ben bunu çok beğendim. Kırmızı bir elbise istiyordum. Böyle kolları da fırfırlı. Güzel oldu. Yumuşacık bir de kumaşı. Bir diğeri de şu ikisini aldım. Bu altındaki otuz altı beden tam oldu. Ee, kalıbı bence bir tık dar, esnek değil. Çünkü benim <laughs> normalde belden bol olması gerekiyor. Ama olmadı, şaşırdım ama güzel. Hatta bir buçuk kilo daha vermek istiyorum ya, o yüzden değiştirmeyeceğim. Tam oldu, biraz bollaşır diye düşünüyorum. Üstündeki de otuz altı beden. Bu da direkt böyle işte pantolonlarla, eteklerle, böyle şortlarla ya böyle şıklaştıracaksınız akşam yemeğe falan giderken ya da sandalet giyip daha böyle hafif şıklaştıracaksınız. Ya da hafif minik topuklu ayakkabılarla falan da olabilir. Arkadaşlar size kusursuz bir pantolon göstereceğim. Şu siyah pantolon var ya, çok seviyorum. Bunun bende mavisi de var. Hatta çok giydim. Ee, otuz altı beden bu. Mavisi <laughs> belden bir tık bol oluyor ama bu gene tam oldu. Ben şey düşündüm, hani kumaşları da aynıdır diye düşündüm. Ama iyi yani, güzel oldu. Şöyle yakından Çekeyim. Belimden tam oturdu. İyi ki otuz altı almışım. Çünkü ben çok bol olsun istemiyorum belden. Bakın belden de tam ve inanılmaz güzel durdu ya. Dünyanın bence en rahat, en risksiz elbisesi olabilir ve çok güzel. Ben bayağı beğendim. yüz on lira mı neydi? Bakın düğünde, kınada, günlükte bile bence giyilebilir böyle yemeğe falan giderken. Fileli, pileli olması çok güzel. Topuklu ayakkabılarla da bence güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten üzerinizde yok gibi ve inanılmaz rahat. Şöyle askılı olması falan da çok güzel. Arkadaşlar bu elbise de çok güzel. Ben bunu medium aldım. Ama işte biraz bol gibi geldi. Böyle hareket edince falan baksanıza yukarı doğru kalkıyor. Şöyle yakından göstereyim. Böyle yukarı doğru kalkıyor. Şuraları falan bol gibi. Zaten elli lira bir şeydi ama güzelmiş, beğendim. Bu da ay hep siyah almışım ya gerçekten. <laughs> Ama renkli çok elbisem vardı. Siyah kurtarıcı diye siyah aldım. Dünyanın en rahat taytı olabilir mi? Hem spor taytı hem de günlükte kullanmak için şeyini çok sevdim. Şu kemer detayını falan gerçekten bayağı beğendim. Ben hatta böyle kısa croplarla ya da spor yaparken sporcu büstiyerleriyle ya da böyle oversize oluyor ya bluzlar, tişörtler, onlarla falan diye aldım. Bendeki M beden bu arada, bilerek medium aldım. Böyle tam rahat olsun diye ve gerçekten rahat oldu. Sıksmasını sevmiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok sevdim. Bunu da medium aldım. Yazın böyle bol bol bu pijamayla ben de story atarım. Kahvemi içerken, yeşil çayımı içerken, kahvaltımı ederken. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Bunu da medium aldım. Üstü çok güzel. Şurada gökkuşağı falan var ya, böyle yani markete falan giderken bile bence giyilebilir yani. Öyle bir de yumuşacık kumaşı. Böyle kısa aldım. Bu da kısa kollu. Bir tane uzun kollu. Zaten yeter. İnce uzun kollu bir iki tane daha var pijamam. Bikiniler falan da aldım. Gösterebilirim şöyle. Böyle bir tane lila aldım arkadaşlar. Çok güzel zaten. Şurada yüksek bel şöyle. Bunu, bu ikisini çok beğendim. Sonra bir tane uzun zamandır kırmızı bir bikini istiyordum. Bu kırmızı bikini de çok beğendim. Da böyle dümdüz kırmızı aldım. Çok da bir renk farkı yok yani. Bu bir tık daha <laughs> canlı gibi ama olsun. Öyle çok da bir renk farkı yok. Bunu çok beğenmiştim. Altına da şöyle kırmızı aldım. Gömleklerin içine bile giyilebilecek bir bikini olduğunu düşünüyorum. Böyle kalın. Hani gerçekten çok güzel, böyle ince bir beyaz gömleğin içine bile giyilebilir. Bunun da altı, bu da kemerli. Şöyle, bu da kemerli. Bunun da altı kemerli. Bunu da çok beğendim. Sonra bir tane de şöyle arkadaşlar, bu mayokini gibi. Şöyle mayo. Şurası açık sadece bel kısmı. Bu da beğendim ama bunun rengi daha canlıydı fotoğrafta. Daha canlı olur diye umut ettim ama değil. Ama kötü de değil. Zaten ucuzu doksan lira mı neydi? Artık şuraları düzenleyip yemek faslına geçmem lazım. Yemeğim çoktan pişti.
Biraz kırk elli dakikadır deniyorum. Benimle kalanların hepsini koleksiyonuma ekleyeceğim. Açıklama kısmında linkini bırakırım koleksiyonumu, bakmak isterseniz bakın. Genelde siyah tonlu alışveriş olmuş ama sevdim yani, çok renkli elbiselerim var. Aslında renkli elbiseler falan da bakarım ama yavaş yavaş daha çok <laughs> siyah tonlu olmuş ama siyah seviyorum. Böyle siyah minik mesela kısa ince askılı elbisenin üstüne böyle açık renk gömlek, böyle pembe sarı bir gömlek falan düşünüyorum. Mesela öyle renklendiririm falan diye düşünüyorum. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Videonun açılışını hazırlanmış bir şekilde yaptım. Bugün gördüğünüz gibi gayet e, böyle bir şık <laughs> hazırlandım. Günlük bir hazırlanma gibi olmadı. Aslında günlük de olabilir bence. Ben böyle günlükte de gerçi dışarı çıkıyorum, ayrı bir olay ama. Neyse, e, şöyle elbise giyindim. Bu elbisemi yeni aldım. Şöyle kırmızı ruj, küpelerim, ayakkabılarımı göstereyim. Şöyle de ayakkabılarım. Siyah bugün böyle kırmızı oje ve siyah. Bugün böyle kırmızı ruj sürdüm. Bu aralar böyle kırmızı ruj takıntım olmaya başladı. Sanırım havalar güzelleşmeye başlayınca, yaz gelince ben de böyle kırmızı kırmızı tonlarını seviyorum. O yüzden kırmızı küpeli rujum, ojelerim. Saatlerimiz şu an üç buçuk dörde geliyor. Bu akşam Survivor'ın finali var biliyorsunuz ki Galata Port'ta ve biz, biz de ekip olarak oraya gideceğiz. O yüzden bugün de vloglamak istiyorum. Orada fotoğraf falan çekilirim tabii ki ama önce şöyle bir günlükten başlamak istiyorum. Direkt orada başlamak istemedim. Ee, ben de ilk defa gideceğim. Geçen sene gidememiştim. Bu sene gideceğim. Hem ortamı tatmak istiyorum, hem fotoğraflar çekilmek istiyorum, hem ambiyansı görmek istiyorum. O yüzden şanslı hissediyorum kendimi. Hazır Cumhuriyet'te çalışıyorsak zaten bence gidilmeli. Güzel bir şekilde ekip olarak hepimiz orada olacağız. Ee, size de çekeceğim. Nasıl, neler yapıyoruz, nasıl zaten televizyonda izleyeceksiniz ama gene ortamı benden de bir izleyin istiyorum. Çıkıyorum, önce birazcık dışarıda arkadaşlarımızla bir şeyler yapacağız. Ondan sonra geçeceğiz.
Her yerde biraz da deli ve doludur. Gerçeğin peşine takılır, pes etmez için emelinde sonunda doğruyu bulup.
Ben de diyorum niye güneşe doğru oturdun?
Arkadaşlar şimdi kafeye geldik kahve içmeye. Hava o kadar güzel ve o kadar sıcak ki size anlatamam. Tam İstanbul'a yaz gelmiş. Şimdi e, manzarayı size göstereyim. Bakar mısınız? Manzaramız böyle. Dibimiz deniz. Ve kahve. Kahve çok güzel. Şurada da çikolatam var. Bu gözlüğümü de yeni aldım. Güneş de bayağı kesiyor.
Bunu da yeni aldım.
Aa, evet. Şöyle. O senin gözlüğün de iyiymiş ha. Tamamen güneş kesiyor. Arkadaşlar burada kahve içtikten sonra belki yemek yiyebilirim. Bugün biraz hafif besleniyorum. Ee, üç dört gün korumalı geçmişti. Ama bugün böyle biraz daha diyetimsi geçsin istiyorum. O yüzden sabah kahvaltım çok sağlıklıydı işte. E, maydanozluydu. Şimdi bir kahve içip akşamleyin böyle köfte ya da tavuk salata tarzı bir şey yemek istiyorum. Orada yemem çünkü. Öyle.
Kim varmış burada?
Kim varmış?
Senin sesini duyuyorlar. Kim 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 diyorlar. Ama
Aynen, beni o kadar merak ediyorlar ki merak edilecek de bir şey yok.
ha, biz ikimiz de siyah siyah olmuşuz bugün.
Evet.
Güzel uyum sağlamışız. Arkadaşlar yemek zamanı ve ben bugün köfte yiyorum. Köfte ve yeşillik, patateslerden yemeyeceğim. Yanımda da ne yeniliyor? Margarita pizza yeniliyor. Benim patateslerimden de yiyebilirsin. Hiç çekinme.
Zaten patateslerini benim için söylediğini biliyorum ben.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Söylerken söyledi bu arada arkadaşlar.
Sen yersin.
Ben Ev ben Ebru'nun şu şeyini seviyorum.
Ne dedim?
Ee, bir diyete girdiğinde gerçekten onda on uyuyor ona. Asla kaçamak sıfır yani. Ben şu an mesela buna desem ki e, şu patatesten tırnak ucu kadar yer misin desem, diyeceği şey şu, böyle yüzüne ekecek, canım istemiyor ya yapacak. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, geçen sefer sormuşsunuz Ebru'nun fotoğrafının altında yorumlarda gördüm.
Sana da bir şey kaçmıyor.
Değil mi? <laughs> Burası Küçük Su Kasrı diye geçiyor. Burası Beykoz'da. Manzarası çok güzel. Burada da bir tane kafe var. Ee, bu kafede oturabiliyorsunuz, yemek de yiyebilirsiniz. Tatlıları falan çok güzel, çay içebilirsiniz. Ebru genelde böyle güzel background olan yerlerde fotoğraf çekiniyor. Genelde de beni kullanıyor.
Evet, şimdi sen çekeceksin. Şu an yapamayacaksın. Arkadaşlar sadece fotoğrafımı çekmiyor. <laughs> Aynı zamanda çantamı da taşıyor.
<laughs> Arkadaşlar her türlü hizmeti ettirtiyor bana Ebru. <laughs> Ama bu durumdan rahatsız değilim.
Aa, aa.
Çünkü e, kombinime gayet uygun bir çanta, siyah.
Evet, o yüzden zaten senin için.
Yani farklı renk olsaydı biraz mutsuz olabilirdim ama kombinime uygun.
<laughs>
Siyah, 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 ayakkabı siyah, tenim siyah, simsiyah bir <laughs> kombin oldu.
Evet. Güzel oldu.
Evet.
Güzel kombin yaptık bak.
Değil mi?
İkimiz de navigasyon kullanamıyoruz.
Değil mi?
<laughs> Bakalım bulabilecek miyiz?
Artık
Size bir anımızı anlatalım mı? Bir anımızı anlatalım mı?
tabii ki.
Biz navigasyon konusunda ikimiz de çok kötüymüşüz. Bunu da bilmiyoruz. Bindik arabaya. Ondan sonra e, Pendik'teydi çekim. İşte beni bırakacak, oradan eve geçecek. Pendik'ten de benim eve nasıl bağlanacağımızı <laughs> bulamadık ve benzin almamız lazımdı. Opet'i gösteriyor. Ben diyorum ki buradan gideceğiz. Buraya gidiyoruz.
Ama benzini söyle.
Gittiğimiz yerin
Benzin on iki kilometre var.
<laughs> on iki kilometre ve ucunda ve ben, ben diyorum ki işte şurada şurayı gösteriyor diyorum. Ondan sonra diyor ki ya tamam o zaman diyor. Ondan sonra gidiyoruz arkadaşlar, burada ya mesela atıyorum ben durduğumuz yer onun arka sokağı, oraya da yol yok. Böyle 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 en son diyor ki Allah için Opet'ten almayalım, gidelim bir tane normal benzinlikten alalım, yoksa yolda kalacağız. Öyle bir anımız vardı. O yüzden şimdi Galata Port'a bakalım bulabilecek miyiz? O da ayrı bir olay.
Oradan sonra ama Ebru'yu bıraktım ben evine. Oradan sonra da navigasyonu açtım kendi evim için. Bu sefer ben de o yolda kayboldum.
Navigasyon açmamışsın bak, bir şey yapma. Açmadan bulurum demiş. Ben ona tarif ettim bak böyle böyle gideceksin dedi. Tamam bulurum dedi. Ondan sonra kaybolmuş. Bana bunu söylemiyor. Daha yeni öğrendim. İki ay önceki muhabbet işini söylüyor.
İki ay değil ya, dört beş ay.
Daha, evet daha fazla doğru.
Ebru Hanım, sizden alalım.
Güzel. <laughs> Sen içeri girince tam ortamı gösteririz o zaman güzel.
Neyi güzel? S D kartınız doluyor biliyorsun değil mi?
Evet ya, hafızam boşaldı.
Hafızanı boşaltalım mı?
Arkadaşlar geldik. Ortam çok güzel. Ben fotoğraf, fotoğraflarımı çektim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir sürü çektim hem de.
Evet, çok güzel.
Umarım beğenmişsiniz. Yalnız benim kafamı asmak zorunda kaldım.
Beğendim. <laughs> Tamam. Sen çok uzunsun. Ben ne yapayım?
Şöyle yapacağım.
Hı. Sen uzunsan ben ne yapayım?
Ben uzun değilim. Bak şu an dizimi de kırıyorum ama.
Evet, uzunsun. <laughs> Ortamı gösterelim.
Evet.
Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle köprü. Köprü şu an gözükmüyor ama şöyle deniz ve şurada sahne. Şurada da Survivor. Bayağı kalabalık. Ay, meşhur Ozan Can. Bakayım şu kartına. Yakıyorsun ay. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi ne olsun.